Sayın Başkan, Sayın Divan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, izleyici locasında bulunan Ümraniye dostlarımız ve basınımızın değerli emekçileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 2001 yılı bütçe performans programı için Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. 2021 yılı performans kitapçığını incelediğimizde hedeflenen, öngörülen hizmetlerin maalesef çok gerisinde kaldığımızı çok net bir şekilde görmekteyiz. Bu sonuçlar maalesef ki yılın sonunda da çok fazla bir şeyin değişmeyeceğinin bir göstergesi olarak karşımıza çıkmaktadır. 80 sayfa olarak hazırlanan 2021 performans kitapçığını incelediğimizde çok fazla konuşulacak ve eleştirilecek bölümler olduğunu görmekteyiz. Ancak ben sizlere bazı örneklemeler yaparak bu kitapçığınızı özetlemek istiyorum. Ümraniye'nin yaya ve araç ulaşımı altyapısını geliştirmek başlığı adı altında 2020 yılı için 900 metre hedefin 6 ayda maalesef 110 metresini gerçekleştirebilmişiz. Ve buna rağmen 2021 yılı için 1000 metre hedef koymuşuz. 2020 yılı için yağmur suyu kanal uzunluğu için 12.500 metre hedef koyup 6 ayda sadece 12.770 metre olarak gerçekleştirebilmişiz. Buna rağmen 10.000 metre gibi bir hedef koymuşuz. Asfalt kaplama yapılan cadde sokak sayısı 2020 yılı için öngörünüz 200 adet, gerçekleştirebildiğiniz 22 adet ve buna rağmen 2021 yılı için öngörünüz 100 adet. Asfalt kaplama yapılan cadde sokak uzunluğu 2020 yılı için 40.000 metre, ancak gerçekleştirebildiğimiz sadece 4915 metre ve 2021 yılı hedefimiz 25.000 metre. Kaplama için kullanılan asfalt miktarı 2020 için 100.000 ton, gerçekleştirilen 4522 ton. 2021 yılı hedefimiz ise 50.000 ton.
Kaldırım yapılan yenilenen sokak sayısı 2020 için 110 adet, yaptığımız 9 adet. Buna rağmen 2021 yılı hedefimiz 50 adet. Yapılan, yenilenen kaldırım alanı 2020 için 90 bin metrekare, yapılan 7270 metrekare. 2021 hedefimiz 70 bin metrekare. Buraya kadar vermiş olduğum değerlerin bütçe ve finansal tarafında kısaca özetlemek gerekirse, asfalt kaplama faaliyetlerimiz için ayırdığımız kaynak 11 milyon 200 bin. Sokak sayısı, sokak uzunluğu ve asfalt miktarlarınızın hedeflerinizdeki gerçekleşme oranı çok düşük olduğu için finansal değerlerdeki maliyet düşüklüğünü de umarım 2020 faaliyet raporumuzda görebileceğiz. Yağmur suyu kanalı yapım faaliyeti için ayırdığımız kaynak 12.500 metre için 9 milyon. Ancak gerçekleştirilen iş 1770 metre. Buradaki maliyet azalmasını da yine faaliyet raporumuzda inşallah görebileceğiz. Altyapı bakım onarım hizmetleri konusunda vatandaşların memnuniyet hedefini %70 olarak belirtmişiz. Umarım 2019 yılında hiçbir alanda ölçemediğimiz memnuniyet anketlerini yapıp bir yerden başlamış oluruz. Şimdi size bir iki tane çok ilginç rakam vermek istiyorum. 2020 satışı yapılan asfalt miktarı. Üretim için öngörülen rakam 2020 için 120 bin ton. 2020 yılı için hedef 250 bin ton. Yani 120 bin ton üretip 250 bin ton satacaksınız. Ama asıl gerçekleşen 6375 ton. Ve buna rağmen 2021 yılı için hedef sadece 15 bin ton. Ama inanıyorum ki 2020 yılı için hedef 250 bin ton mutlaka yanlış yazıldığını düşünüyorum. Bunun araştırılmasını da rica ediyorum sizlerden. Değerli arkadaşlar, 2020 yılı için yapımı planlanan ancak 2021 yılına aktarılan bazı projelerden size bahsetmek istiyorum.
Şehit Selçuk Paker Lisesi Kapalı Spor Salonu 2020 yılında bitirilecek diye hedef koymuştuk. Ve 3 milyon 142 bin 327 lira kaynak ayırmıştık. Maalesef 2020'ye erteledik ve kaynak %2 artışla 3 milyon 200 bin lira olarak belirlendi. Profesör Nabi Avcı Lisesi Kapalı Salonu yine 2020 yılında bitecek dedik. 2021'e ertelediniz. Ve 4 milyon 391 bin 775 lira olarak ayırdığınız kaynak miktarını da 3 milyon 200 bine düşürdünüz. Maliyet artışlarını tersten işletmişsiniz. Yine hayvan barınağı için 2020 yılında yeni proje yapıp bitireceğiz dedik. Bunu da başaramadık. Ve eski bütçe 2 milyon 10 bin liraydı. Yeni bütçemiz 4 milyon. Bunu bütçenin %100 artışını memnuniyetle karşılamak istiyorum. Çünkü inanıyorum ki projede iyileştirmeler olacak, maliyetlerimiz yükselecek, daha iyi hizmet edilsin diye bu bütçede yükseltilmiş olacaktır diye düşünmek istiyorum. Yenişehir ve Finanskent muhtarlık binaları için 2020 yılında bitireceğiz dedik. 252 bin lira kaynak belirledik. Ama ne oldu? 2021'e ertelenir diye düşünürken maalesef bu iki mahallenin muhtarlık binasının 2021 programında da olmadığını görüyoruz. Yani 2019, 2020 ve 2021 yıllarında 3 yıldır bu mahallelerimiz, bu muhtarlarımız maalesef 2021 yılında da muhtarlık binalarına kavuşamayacaklar. Programdan çıkarttığınız bu iki muhtarlık binası için gerek mahalle halkına gerekse bu mahallenin iki muhtarımıza sebebini anlatmanız gibi bir sorumluluğunuzun olduğunu düşünüyorum.
Sonra beni de duman edersin bunlar gibi.
Sonuç olarak 2020 yılı 6 aylık performans sonuçlarına baktığımızda hedeflediğiniz ve öngördüğünüz değerlerin çok altında kaldığınız ve bu yılın sonunda da bu hedef ve öngörülerinizin çok gerisinde kalacağınız çok net bir şekilde görülmektedir.
Yavuz Başkan.
2019 ve 2020 yılındaki raporlarınızdaki hedeflerinizde ve öngörülerinizde ne kadar başarısız olduğunuz görülmekte olduğundan 2021 yılı performans ve bütçede yine aynı başarısızlığı göreceğimizden emin olarak 2021 yılı bütçesine partimiz olarak hayır oyu vereceğiz. Saygılarımla.